Halaoğlu hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk Hacı abi. Burada maşallah çok güzel koyunlar görüyorum. Siz tekrar eski yıllar önce sen bu işi çok güzel yapmıştın. Şimdi tekrar bu işe mi başladın?
Evet, evet Kenan'ım. Şöyle bir şey. Bu bizim genimizde var. Çocuktan beri 20 sene dedemin yanında ben bu koyunu güttüm. Koyunun kimse bu memlekette koyunun kendisini bilmez. Gene ben iyi bilirim. Allah nasip etti. İyi bir arkadaştan iyi bir koyunu aldık hayırlısıyla.
Peki sen bu koyunculuğu ne kadar bilebiliyorsun?
Allah'ım olmayanlara versin.
Derdinden, sıkıntısından anlayabiliyor musun? Hastalıktan anlar mısın?
Oo, onu yani şimdi doktorların en yükseğine ne diyorsunuz?
Profesör.
Profesör. Bu hayvan üzerine, bu dişi koyun veya bu koyun üzerine profesörümdür. Öyle yani yanımda uzman, ne diyorsun ufak doktorlara?
Yani pratisyen.
Böyle Fahri Hoca gibileri yetiştiriyorum yani.
Allah Allah.
Tabii.
Peki yani bu işi çok önceden daha önce yapmışsın sanırım değil mi? Çok çocukluğun bu işle mi geçti?
Muhakkak, muhakkak. Şimdi bak kaç seneden beri desem ki şu koyun kaç kuzanası? 4 kuzanası, 3 kuzanası hemen anlarım.
Allah Allah.
Başkasının koyunu dahi olsa, gütmediğim koyun dahi olsa.
Mesela şurada bir koyun gösterelim.
Şu koyun 3 kuzanası, 4 kuzanası. Şu abi yağlı koyun, evet.
Yani 3 tane doğum mu yaptı bu? Ne kadar, ne demek oluyor?
Tabii dördüncü koyun burada işte çıkartmış. Şu şişek. Mesela şurada toplu. Şu koyun 4 kuzanası. Gevşenen koyun. Gel ya şey halaoğlu gel. Yani biz bundan yetiştik. Bundan ya hayvanlarına. Mesela yani Allah nasip etti. Ha buna merak edip de
Hacı abi ne kadar koyunun var burada, kuzulu koyun? Onu da sorayım şimdi.
şu anda ne kadar var?
Merak eden olur, izleyen olur.
107 mi ne? Hepsi yani kuzulu koyun 107.
Kuzu koyun söyle, hepsini bir söyle. Evet.
Kuzu koyun 210.
Ay maşallah. 210 koyun mu, kuzu mu var burada?
200 bak 100 kuzu 110 koyun bildiğim kadar veya 107 koyun. Yani 100 kuzu kesin yani. Burada da 110 yani 5-6 tane bir çıkacak bir şey var. Bir tane de ev yanında çıkarttı koyun kuzusu doğurdu.
Peki yaylaya ne zaman çıkacaksınız nasıl olursa?
Abi yaylaya ne zaman çıkacak? Her an çıkmamız lazım. Havalar soğuk olduğu için çıkamıyoruz. Kar yağmış. Kuzum.
Hocam siz hangi yaylaya çıkacaksınız?
Abi bizde yayla Çerkezoğulların yaylasıyla Gürgezoğulların yaylası bir Akkancık yaylası var.
Evet.
Orada belki 5-6 gün kalabilirim yani oralarda. Bundan sonra esas yaylamız Düzoba.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Efsane geri döndü. Bu işin duayeni geri döndü.
Allah nasip etti. 70 yaşından sonra bu işe yeniden başladık yani. Ama Allah hayretsin. Tabii ki ömrümüz vefa etmez. Yani geçen sene 25 mal yaptım kara sığır.
Hayırlı olsun, yeter yeter inşallah.
Bu sene bir koyun yapayım dedim. Bunu nasip etti. Ha bunu ne kadar sürdürür, ne kadar yaparım.
Tabii
Yani çoluğumuz çocuğumuz da memnun değil bu işten.
senin asıl alanın koyun değil mi? Büyük baştan ziyade koyundur değil mi? Sen asıl ustalık alanın koyun değil mi senin?
Tabii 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 tabii. Yok güzel.
Gel kızım gel.
Böyle çağırdığını gelir mi bunlar sen işaret verdiğin zaman?
Yok, gelmez olur mu abi? Bağırır bu abi. Böyle ses verir bana bu.
Peki bu koyunları suya indirebilir misin kavaldan? Öyle bir yeteneğin falan var mı?
Yok, kaval çalamadım. Her şeyi yaptım. Sigarayla kaval çalamadım. Bunu da bir arkadaş ikram etti bana. Ben bundan da anlamam.
Öyle mi? Sigarayı sevmezsin ama sigara...
Anlamam. 70 yaşındayım. Olur olmaz adamla yola da giderim.
Ha.
Herkes virüsten gitti bu memlekette şehit oldu. Allah rahmet mekanlarını cennet etsin.
Amin.
Ben daha virüs nedir, hasta nedir bilmedim. Yatmadım yani.
Peki buradan ne dersin son olarak bütün koyuncu arkadaşlara, memlekete bir selam, sabah bir şey söylüyor musun?
Şimdi şöyle bir şey tabii ki bunu yapmak çok zor. Bunu her insanoğlu yapamaz.
Zor bir meslek midir bu?
Oo, bunun da yani herkesin çocuğu vardır. 40'lı çocuğa nasıl bakıyorsan bu hayvana öyle bakacaksın. 24 saatte solar, 24 saatte iyileşir.
Allah Allah. O kadar hassas diyorsun.
Tabii, o kadar. Aa.
Ve sen bunun dilinden anlarsın öyle mi?
Anlamasan bu koyun böyle olur muydu abi? Baksana. Gece baksana.
Maşallah koyunların farklı senin. Seçme olduğu belli oluyor. Evet.
Allah'a çok şükürler olsun. Kara Murat mı diyorsun?